Bizim yaz aylarında çok sık tükettiğimiz salatanın biraz daha değişik versiyonu. Çoban salata tam sezonu çıktı artık, domatesler, salatalıklar bollaştı. Yapıyoruz ama bunu biraz daha sanki ana yemeğe döndürmenin formülünü vereceğiz beraber. Patlıcanlarımızı közlüyoruz fırında. Fakat patlıcan koyuyoruz.
Ha, salatanın içine patlıcan var. Harika.
Patlıcanlı çoban salata yapacağız. Fakat patlıcan deyince ev hanımları biraz irkiliyor. Ay onu şimdi soyacağız, yapacağız, biraz zor diye. Önce onun püf noktasını vermek istiyorum.
Lütfen.
Patlıcanları fırına diziyorsunuz. Bu delikli ızgara bölümüne yıkadıktan sonra kabuğuyla çıkarttıktan sonra beyaz bir kağıda, bu genelde gazete kağıdı kullanıyorlar ama ben gazeteyi genelde civa geçişleri, ağır metaller olmasın, kurşun geçmesin diye daha beyaz veya pişirme kağıdı kullanmaları öneriyorum.
Kabuğuyla. Hı hı. Ha, alüminyum folyoya da sarıyorum bazen, yanlış mı?
Folyo da yanlış.
Öyle mi?
Kesinlikle sıcak hiçbir şeyi, sulu hiçbir gıdayı folyoya sarmıyoruz. Çünkü alüminyum geçişi oluyor.
Hmm.
Onu sadece belki üstünü kapatmak, yani gıdayla temas etmeyecek şekilde kullanalım. Daha çok beyaz bir hediye kağıdı gibi bir şey olabilir ya da pişirme kağıdı olabilir, yağlı
Yağlı kağıtlar.
Yağlı kağıt en güzeli aslında.
kağıtlar olabilir. Fırından çıkan sıcak patlıcanlarımızı bu kağıdın içine, aynen burada kağıtta şey yapalım, göstermiş gibi olalım. Patlıcanımızı koyup her yeri kapanacak şekilde kapatıyoruz. Ve bundan sonra bunu bir poşete koyuyoruz. Naylon poşete, normal alışveriş poşetlerimiz gibi düşünebilirsiniz. Ağzını sıkı sıkı <coughs> kapatıyoruz. Onu biraz beklemeye bırakın. Zaten onun o sıcaklığı ve buharıyla kağıt ıslak olacak ve açtığınız zaman inanın böyle hemen sanki bir şey muz soyar gibi çok rahat patlıcanların kabukları soyuluyor. Yani hiç öyle etrafı batırmayacak, elleriniz, tırnaklarınız zorlaşmayacak. Patlıcanlarımızı közledikten sonra güzelce bir kaşık ve bıçak yardımıyla patlıcan salatası yapar gibi eziyoruz. Ve çoban salatamızı biraz fazla yeşillikli hazırlıyoruz. Yani domates, salatalık, nane, maydanoz, dereotu ve bolca biber atıyoruz. Kırmızı biber ve çarliston biberi mutlaka şart koşuyorum bu salatada. Ve bunun içerisine haşlanmış nohut koyuyoruz veya barbunya. Şimdi ben burada kırmızı Meksika fasulyesi diye de satılan barbunyaları tercih ettim. Çünkü bunlar yağ yakımını biraz daha etkili. Ama siz evinizde bunu her zaman bulamayabilirsiniz. Nohut veya kuru fasulye de kullanabilirsiniz. Tarif ekranımızda var. Lütfen bu üçlüyü karıştırın. Nohut, patlıcan ve çoban salatası karışımı şartıyla güzel karışımımızın üstüne birkaç damla acı sos çok yakıştırıyorum. Biraz zeytinyağı, sarımsakları diş diş ezip atabilirsiniz. Yanında da demin tarifini verdiğimiz Çengelköy ayranla şöyle bir tabak yediğinizde eminim herkes özellikle sıcak havalarda güzel bir öğün yapacaktır diye düşünüyorum.
Hem doyacaktır hem de çok faydalı bir şey yemiş olacaktır.
Kesinlikle ve zayıflamaya da çok büyük desteği var.
Ve ana öğün yerine. Harika.
Çünkü içinde hem posa hem de gerçekten tüm besin gruplarını bir araya getirdiğimiz nohutumuz olduğu için afiyetle garnitür de yapılabilir. Salata da olabilir, misafirlerinizin sunumuna çok yakışacaktır. Ben buna bayılıyorum, mutlaka denesinler. Eminim özellikle yaz aylarında çok severek yiyecekler.
Afiyetle yesinler.